Yukarıdakilerden hangileri bu açıklamaları yapan kişinin çalışma alanına girer? Sosyolojinin zeka gelişimi ve birey davranışlarını yönlendirmedeki rolü, insan ilişkilerinin psikolojik ve sosyolojik arka planı, biyolojik temelli ihtiyaçların iletişime etkisi. Neden ve nasıl arkadaş seçeriz? Yunan düşünür Plato, benzerlikler arkadaşlıkları doğurur demişti. Milattan önce 360 yılında Aristo da benzer bir yorum yapmıştı. Kendimize benzeyenleri sevdiğimiz söylenir. Düşünce ve zevk paylaşımı üzerinde yeşeren arkadaşlıklar içgüdüselmiş gibi görünür fakat bu aldatıcıdır. Çoğu arkadaşlık aile üyelerinin ve eşlerinin dışında gelişir. Yani arkadaşlık genetikle ya da neslini devam ettirme amacıyla açıklanamaz. Tersine evrimci biyologlar arkadaşlığı karşılıklı faydaya dayandırıyor. Fakat sosyal psikologlar insanların arkadaşlarına ettikleri ve arkadaşlarından aldıkları yardımın çetelesini tutmadığını ortaya koydu. Jean Salk bu durumu şöyle ifade ediyor. Karşılıklılık ve eşitlik arkadaşlar arasında önemlidir. Fakat her şeyin ille de aynı şekilde karşılığının aranması anlayışı yakın arkadaşlıkların kurulmasına ve sürdürülmesine aykırıdır diyor arkadaşlar. Evet, sosyolojinin zeka gelişimi ve birey davranışlarını yönlendirme. Zeka gelişiminden falan bahsetmedi. Biri kesinlikle eliyoruz. Bir de böyle bir şey yok. Şöyle şıklardan da eledik. İnsan ilişkilerinin psikolojik ve sosyolojik arka planı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü psikologlar insanların arkadaşlıklarına ettikleri ve arkadaşlarından aldıkları yardımın çetelesini tutmadığını, yani bir faydacılık gütmediğini söylüyor. Fakat sosyoloji bunun böyle olmadığını söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımda psikolojinin ve sosyolojinin arkadaşlıklar üzerinde, insan ilişkileri üzerindeki rolünden bahsetmiş. Dolayısıyla iki kesinlikle var ve devam ediyoruz. Biyolojik temelli ihtiyaçların iletişime etkisi, iletişime etkisiyle alakalı bir şey yok. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Cevabımız Bursa şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılmak istenen düşünceyle örtüşmektedir? Yani aynı doğrultudadır, aynı şeyi anlatmaya çalışıyordur demek istiyor. Hata yapmayan insan yoktur. Kişinin insanlıktaki derecesi hatalarını kabul edip düzeltmek için gösterdiği gayret ve titizlikle ölçülmelidir. Bir hatayı iki defa tekrar etmeyen insan en mükemmel insandır. Hiç hata yapmamış insansa yeni bir şey denememiştir diyor arkadaşlar. Burada anlatmaya çalıştığı şey şu: İnsanlar hata yapabilir, önemli olan bir hatayı iki kere yapmamaktır demek istiyor arkadaşlar. Ve bununla beraber hiç hata yapmamış insan ise Demek ki bir şeyleri denememiştir diyor. Bakalım şimdi. Önemli olan hatalı olup olmamak değil, aynı hatanın tekrar edilip edilmediğidir. Kesinlikle cevabımız Adana şıkkı. Diğerlerine bakıyoruz. İnsan hatalarını yaşlılığına kadar götürmemeli. Yaşlılığın da kendine özgü hataları var. Yaşlılıktan bahsetmemiş, bunu eledik. Hatayı görmek insanı harekete geçirir. Çünkü insan düştüğünü fark ederse ayağa kalkar. Böyle bir şeyden de bahsetmiyor arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Kendi hatasından ders çıkaran akıllıdır. Başkasının hatasından ders çıkaran daha akıllıdır. Ders çıkarmaktan da bahsetmedi. Bunu da eledik. Eskiden yaptıkları hataları hatırlamayanlar aynı hataları tekrarlamaya mahkumdur. Bu da yok arkadaşlar. Dediğim gibi bunu da eliyoruz. Cevabımız Adana şıkkı olacak. Bu parçadaki sözü edilen süreçle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sosyologlar farklı alanlardan verilere ihtiyaç duymaktadır. Ortaya çıkan eserlerde çözüm odaklı bir yaklaşım vardır. Dilin kullanımıyla ilgili durumlar araştırma konularından biridir. Edebiyat sosyolojisi edebiyatın toplumla arasında yeni organik bağlar kurmaya çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca din, kanun, törelerin edebiyat üzerinde meydana getirdiği etkilerle bu kavramların edebiyatın alanındaki yerini tespit eder. Edebiyat sosyolojisi siyasi rejim, kültür kurumu, sosyal tabaka ve dil bilimi problemleri gibi edebi olayları çerçeveleyen sosyal yapı ve teknik durumları inceler. Edebiyat türü belli bir süreçten ve ekonomik geçerlilikten sonra ortaya çıkar. Sosyologlar için özel bir önemi olan bu süreç edebiyat sosyolojisine kaynaklık eder diyor arkadaşlar. Evet, bu şekliyle baktığımızda farklı alanlardan verilere ihtiyaç duyulur. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar din, kanun, törelerin edebiyat üzerinde meydana getirdiği etkiler diyor. Yani din, kanun ve törelerin verilerine ihtiyaç var. Bir kesinlikle doğrudur. Devam ediyoruz. Diğerine bakıyoruz. Daha sonra demiş ki ortaya çıkan eserlerde çözüm odaklı bir yaklaşım vardır. Yaklaşımdan bahsetmemiş çözüm odaklı olup olmadığından. Bunu eliyoruz arkadaşlar. Dilin kullanımı ile ilgili durumlar araştırma konularından biridir. Tabii ki edebi olayları çerçeveleyen demiş. Sosyal yapı ve teknik durumları inceler. Edebiyat türü belli bir süreçten ve ekonomik gerçeklikten sonra ortaya çıkar demiş. Nerede bahsediyordu arkadaşlar? Dil bilimi problemleri gibi edebi olayları inceler. Yani dil bilimi de incelediği alanlardan, konulardan biri. Dolayısıyla bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 yani Denizli şıkkı olacak.
Bu parçayla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor arkadaşlar. Öncelikle şıkları, daha sonra metni okuyoruz. Sosyal izolasyon fareler ve insanlarda benzer sonuçlar doğurmaktadır diyor. Devam ediyoruz. Sosyal izolasyon ile bazı psikolojik sorunlar arasında bağ kurulabilir. İçine kapanık yaşama psikolojik rahatsızlıkların kesin belirtilerinden biridir. Çeşitli durumlar karşısında vücut olumsuz tepkiler geliştirebilir. Sosyal izolasyonun her insanda aynı sonucu doğurması beklenmemelidir. Şimdi arkadaşlar baktığımızda modern toplumlarda giderek büyüyen bir sorun olarak görülen sosyal izolasyon, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğuyla ilişkilendirilebiliyor. Devam ediyoruz. Yapılan araştırmada 2 hafta boyunca izole bir ortamda tutulan farelerin daha sonra bir araya geldikleri farelere karşı saldırgan, inatçı, korkak davranışlar sergilediği ve tehdit edici uyaranlara karşı aşırı duyarlılık gösterdiği gözlemlendi. Yani gördüğünüz gibi çeşitli durumlar karşısında vücut olumsuz tepkiler gerçekleştirebilir. Dolayısıyla burada ne yapmış olduk? Denizli şıkkını bulmuş olduk. Ondan önce arkadaşlar modern toplumlarda giderek büyüyen sorun olarak görülen sosyal izolasyon diyor. Depresyon, travma sonrası stres bozukluğu ile ilişkilendirilir. Daha sonra fareler üzerinde bu ne yapılmıştır? Denenmiştir. Yani fareler ve insanlarda benzer sonuçlar doğurduğunu da buradan çıkarabiliriz. Bu yüzden Adana şıkkını da eliyoruz ve devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi işte depresyon, travma sonrası stres bozukluğu dedi. Tamam. Devam edelim bakalım. Buradan hareketle bilim insanları izolasyonun insan beyninde belirli bir kimyasalın birikmesine neden olduğunu, bu kimyasalın beyninde olmadığı durumlarda ise izolasyonun olumsuz bir etkisinin olmadığını keşfettiler. Tamam, yani buradan hareketle arkadaşlar bu bir yorum metni olduğu için sosyal izolasyonun her insanda aynı sonucu doğurması beklenmemeli. Bunu da çıkarabiliriz. Evet, depresyon, ondan sonra travma, stres bozukluğu ifadelerini de psikolojik sonuçlarla, daha doğrusu sorunlarla ne yapabiliriz? Eşleştirebiliriz. Yani sosyal izolasyon ile bazı psikolojik sorunlar arasında bağ kurulabilir. Bunu da diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktır. C şıkkı ile ilgili metinde bir şey yok. Bu parçadan hareketle Edip Cansever ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Biçimi öze tercih ettiğine, şiirinin duygusal yönünün ağır bastığına, şiirinin değerini nicelikten hareketle belirlediğine, kalıpların dışına taşmaya çalıştığına, bütünden parçaya yöneldiğine. Evet, şimdi bakıyoruz. Edip Cansever 57 yıllık yaşamına 17 şiir kitabı sığdırmış. Bu şiir kitaplarının 7'sinde uzun dramatik yapılı şiirler kurmuş bir ikinci yeni şairi. Duygudan çok düşünceyi ön plana alan yapısıyla şiirleri kolayca ezberde kalmayan, mısradan değil şiirin bütününden dünyaya yönelip dünyayı kavramak isteyen, düşüncenin şiirini çok sesli şiir yazma tarzıyla kuran büyük bir usta.
Edip Cansever şiir için yeni olan temaları işlerken biçimsel olarak da yeni arayan bir şairdir. Düz yazıdan yararlanan şairin bu bağlamda düz anlatıma düşmediği, kısa ve uzun şiirler olarak iki ayrı tarzda geliştirdiği görülüyor. Sözü Cansever'in kendi cümlelerine bırakalım. Kısa şiir ve uzun şiir arasındaki ayrım hiçbir zaman şiirsel bir değer ayrımı değildir. Tıpkı bir maratoncuyla bir kısa mesafe koşucusu arasında atlet olmaları bakımından herhangi bir ayrımın bulunmaması gibi demiş arkadaşlar. Evet, baktığımızda biçimi öze tercih etti. Hayır, şiirin biçiminden bahsetmedi. Şiirinin duygusal yönünün ağır bastığını, bu da değil arkadaşlar. Şiirin değerini nicelikten hareketle belirlediğini, bundan da bahsetmedi. Kalıpların dışına taşmaya çalıştığına cevabımız Denizli şıkkı. Çünkü diyor ki onun şiirleri kolayca ezberde kalmayan şiirlerdir diyor. Ve düşüncenin şiirini çok sesli şiir yazma tarzıyla kurmuş, yeni bir tarz. Ve bunu yaparken yeni olan temaları biçimsel olarak da yeni bir şekilde ne yapmıştır? İşlemiştir diyor arkadaşlar. Yani aslında düz yazıdan yararlanmış fakat düz bir anlatımının olmadığını, yani her şeyde aslında kalıpların dışına çıktığını söylüyor. Cevabımız Denizli. Bütünden parçaya yöneldiğiyle ilgili de bir şey yok. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı. Yukarıda verilen 2 numaralı parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Bir ülkenin sosyal ve ekonomik açıdan istenen uygarlık düzeyine ulaşabilmesi bedensel ve zihinsel açıdan güçlü, sağlıklı ve yetenekli bireylerin varlığına bağlıdır demiş. Bu olgu teknolojik gelişme yanında insan faktörünün yerini ve önemini açıkça ortaya koymakta. Yani arkadaşlar ülkenin kalkınması sağlıklı ve güçlü bireylere bağlı diyor. İkiye bakıyoruz. Toplumsal kalkınmada insan gücü temel unsur olarak kabul edilmektedir. İnsan gücünün fiziksel ve mental fonksiyonlar bakımından en üst düzeyde tutulabilmesi insanın beslenme durumuyla yakından ilgili. Bunu sağlamak için bireylerin önce aile içinden başlayarak yeterli ve dengeli beslenmeleri, bunun yanında da olumlu beslenme alışkanlıklarını kazanmaları gerekir demiş. Şimdi bakıyoruz. Bir numaralı parçayı destekleyici açıklamalar içermektedir. Kesinlikle öyle, çünkü bir de yetenekli ve sağlıklı bireyler dedi. Aşağıda da onların beslenmesine değindi. Bunu eledik. İki parça birbirine gerekçe bildirecek şekilde bağlanmıştır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Çünkü toplumun sosyal ve ekonomik açıdan iyi olabilmesi için sağlıklı bireylere ihtiyaç vardır ve sağlıklı bireyler de yeterli ve dengeli beslenme sonucu bu özelliği kazanır. Bu da doğru. 2 numaralı parça bahsedilen olguya yönelik yapılması gerekenler söylenmiştir. Evet, beslenmeyle alakalı yeterli ve dengeli beslenmelerini söylemiş. Bu da doğru. 1 numaralı parçadaki duruma yönelik öneriler söz konusudur. Yine önerisinde gördüğünüz gibi yeterli, dengeli beslenme ve olumlu beslenme alışkanlıklarını kazanmaları gerektiğini söylemiş. Bunu da eledik. 1 numaralı parçadaki koşulun sonucudur. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Cevabımız Edirne şıkkı olacaktır.
Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi kış sporları turizmine olan ilginin nedenleri arasında gösterilemez? Bu tarz sorularda önce şıkları, daha sonra dönüp metni okuyoruz. Büyük bir ekonomik değer yaratması, hızla gelişen turizm alanlarından biri olması, turizmi yılın tamamına yayması, insanları spor yapmaya teşvik etmesi, memnuniyet oranının yüksek olması. Kış sporları turizmi uluslararası alanda en hızlı büyüyen turizm pazarlarından biri olmasının yanı sıra turizmi 12 aya yayması, bakın yıl boyunca sürekli istihdam yaratması ve gelir arttırması gibi katkılarıyla en önemli alternatif turizm türlerinden biri olarak kabul edilmektedir. 12 aya yayması demiş arkadaşlar. Yani yılın tamamına yaydığını gösterebiliriz. Buradan neyi yapabiliriz? Gördüğünüz gibi C şıkkını eleyebiliriz ve devam ediyoruz. Birçok ülke için yeni bir turizm çeşidi olan kış turizmi, turizmin yıllık %15-20'lik payına ve 70-90 milyar dolarlık hacme sahiptir. 2017-2018 kış sezonunda uluslararası düzeyde kayak yapmak amacıyla seyahat eden turist sayısı 350 milyona ulaşmıştır. Ayrıca kış sporları turizmine yönelen insanların memnuniyeti diğer turizm alanlarına yönelenlerden belirgin şekilde fazladır. Burada arkadaşlar insanların memnuniyetiyle alakalı da bir şey var. O halde bakın gördüğünüz gibi Edirne şıkkını da eliyoruz ve devam ediyoruz. Tüm bu gelişmeler sonucunda kış turizminin son yıllarda karlı bir iş pazarı olarak ortaya çıkması araştırmacıların kış sporları turizmine ilgi göstermesini sağlamıştır. Yani kış sporuna ilgi olması arkadaşlar ne söyleyebiliriz? Hızla gelişen turizm alanlarından biri olduğunu da söyleyebiliriz. Yani böylelikle Bursa şıkkını da eliyoruz ve devam ediyoruz. Bu ilginin sonucunda birçok turizm araştırmacısı alanın değişik yönlerini ortaya koymak için çalışma yapmaya başlamıştır diyor arkadaşlar. En başa baktığımızda aslında uluslararası alanda en hızlı büyüyen turizm pazarlarından biri olduğunu söylüyor ve yıl boyunca sürekli istihdam yaratması, yani büyük bir ekonomik değer değil mi? Turizm oldukça tabii ki ekonomik olarak gelir de artar. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Ele alınan konular karşılaştırma yapılarak belirginleştirilmiştir. Nesnel veriler sıralanmış, tartışmaya yer verilmemiştir. Gerekçesiyle birlikte verilen yargılar kullanılmıştır. Tanıklıklardan yararlanılmıştır. Somutlaştırma yapılarak konunun anlaşılması kolaylaştırılmıştır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Kış sporları turizmi uluslararası alanda en hızlı büyüyen turizm pazarlarından biri olmasının yanı sıra Turizmi 12 aya yayması, yıl boyunca sürekli istihdam yaratması ve gelir artırması gibi katkılarıyla en önemli alternatif turizm türlerinden biri olarak kabul edilmekte. En önemli turizm ve en hızlı büyüyen turizm derken arkadaşlar karşılaştırma yaptığını görüyorsunuz. Evet, gerekçesiyle birlikte verilen yargılar neden en önemli turizmmiş? Çünkü bakın dikkat, 12 aya yayılması, yıl boyunca sürekli istihdam yaratması, ondan sonra gelir arttırması bakımından en önemli turizmmiş. Yani nedenler burada sıralanmış, gerekçe, neden gördüğünüz gibi bunu da söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Birçok ülke için yeni bir turizm çeşidi olan kış turizmi, turizmin yıllık %15, %20'lik payına ve 70-90 milyar dolarlık hacme sahiptir. 2017-2018 kış sezonlarında uluslararası düzeyde kayak yapmak amacıyla seyahat eden turist sayısı 350 milyona ulaşmıştır. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi neler vermiş? Nesnel veriler vermiştir. O halde bakın şu ikiyi de eleyebiliriz. Nesnel veriler sıralanmış ve tartışmaya yer verilmemiştir. Çünkü yazar anlattığı şeyi bize ispatladı. Devam ediyoruz. Ayrıca kış sporları turizmine yönelen insanların memnuniyeti diğer turizm alanlarına yönelenlerden belirgin bir şekilde fazladır. Burada da yine bir karşılaştırma olduğunu görüyorsunuz. Kış turizmine yönelen insanlar ve diğer alanlara yönelen insanlar diye. Tüm bu gelişmeler sonucunda kış sporları turizminin son yıllarda karlı bir iş pazarı olarak ortaya çıkması araştırmacıların kış sporu turizmine ilgi göstermesini sağlamıştır. Bu ilginin sonucunda birçok turizm araştırmacısı alanın değişik yönlerini ortaya koymak için çalışma yapmaya başlamıştır diyor arkadaşlar. Tanıklıklardan yararlanmayı ben bulamadım. Somutlaştırma yapılarak konunun anlaşılması kolaylaştırılmıştır ifadesini de bulamadım. Yani hangileri yanlıştır derken cevabımız Edirne şıkkı olacak. 4 ve 5 yanlış.